Meydan Gayrimenkul'den herkese merhabalar. Bugün Efeler Mahallesi'nde bulunan dört artı bir ayrı mutfak, bağımsız, havuzlu, otoparklı, güzel, mantıklı, alınabilecek villalardan bir tanesinin çekimini yapmaya geldik. Efeler Villalar bölgesini bilirsiniz. Özel ve güzel bir mühittir. Villalar bölgesidir. Ortalama otuz milyon, on beş milyon, on iki milyon, on üç milyon, on dört milyon satış fiyatları mevcut olan villalar bölgesi ve buradaki bugünkü dış cepheden de gördüğünüz gibi gerçekten güzel konseptli villamızın satış fiyatı on bir milyon beş yüz bin T L satış fiyatında ve pazarlığımız mevcut. Özel bir lokasyonda tekrardan dediğim gibi denize ortalama iki kilometrelik mesafede, çarşı merkezine ise bir buçuk kilometrelik mesafede bulunuyor. Özel bir lokasyon, dış cepheden de gördüğünüz gibi güzel konseptli bir villa. Böyle ön tarafta gördüğünüz alanda aracınızı park edebileceğiniz özel otopark araç alanınız. Burada hemen sol tarafımda da güzel, büyük, güzel seramik renk tonlarıyla tasarlanmış bir havuz alanı mevcut. Renk tonları güzel. Seramiklerin içerisinde su doldurduğumuzda berrak bir mavi renk tonuna sahip olacak havuzun iç renk kullanımı güzel. Burada da böyle ön tarafında güzel bir verandası var. Burada beğendiğim diğer özelliklerden bir tanesi villada bahçenin bahçe duvarlarına güzel seramikler kullanılmış. Bunlar bahçe duvarlarının yıpranmasını uzun bir süre engelliyor ve bahçe duvarlarınızın daha diri kalmasını tutuyor uzun bir süre. Gerçekten yıllar dedim, bu süre yılları bir geçiştiriyor yani bir uzun bir yıllar gereken bir durum. Böyle arka tarafa doğru gelelim. İçerisinde güzel üç tane büyük zeytin ağacımız mevcut. Mahsulleri tutmuş. Villaya sahip olduğunuzda bu zeytinlere de sahip olacaksınız içerisindeki. Gerçekten güzel verim vermiş. Şimdi içi dolu, zeytin dolu. Burada güzel bir toprak alanı. Burayı da altını da ekstradan kendiniz değerlendirebilirsiniz. Geri kalan bu bütün gördüğünüz alan uzunlamasına büyük bir veranda alanınız. Burayı isterseniz üstünüzü kapatın, isterseniz kış bahçesine çevirin. Yeterince bahçe alanınıza alanınız da mevcut. Hemen böyle giriş kısmında da güzel renk seramikler kullanılmış. Hemen biz içeri kısma girelim. Bahçe alanından girdiğimizde bizi güzel, ideal, ne büyük ne küçük bir vestiyer alanı karşılıyor. Kullanabileceğiniz ideal bir vestiyer alanı. Burada hemen merdiven altında bir W C ve lavabo alanı karşılıyor. Seramiklerle yapılmış. Burada hemen sol tarafımızda ayrı mutfak olduğu için bir mutfak alanı karşılıyor. Kapımızı kapatalım. Biz buradan hemen otomatik panjur sistemimizi de açalım. Otomatik panjur sistemimiz açılsın. Hemen açılırken ben size mutfağımızı tanıtayım. Merdiven, e, tezgah ve dolaplar arasında bir havalandırma penceresi bulunmuş. Bahçe alanına bakıyor. Siyah ve beyaz renk tonları kullanılmış. Güzel dekore edilmiş, güzel tasarlanmış bir mutfak alanı. Ayrı mutfak çok güzel, ayrıcalıklı bir şey burada ayrı mutfak olması. Buzdolabı, mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi. Burada da Davlumbaz bölümümüz. Burada set üstü ocak alanımız açılmamış. Burada tezgah üzerinde açılıp bu şekilde size teslim edilecek. Buradan da sürgülü kapıyla veranda alanına, buraya güzel şık bir masa indirdiğinizde, kış bahçesi masalarını indirdiğinizde akşamları ve sabah kahvaltınızı yapabileceğiniz güzel bir alanınız mevcut. Dilerseniz havuz başında da yapabileceğiniz bir verandanız da var. Gerçekten özel, güzel bir mühitte, güzel konseptli, tatlı, şirin bir villaya sahip olabileceksiniz. Güzel Efeler bölgesinde, güzel mühitte. Burada iki adet sabit cam kullanılmış. Bir adet de sürgülü kapımız var. Burada böyle ön tarafta da tanıtımını yaptığımızda bahçe alanında şuradaki özel güzel veranda alanına tekrardan güzel bir kış masası indirdiğinizde zamanınızın çoğunu geçirebilirsiniz. Hem havuz başı görüntünüz güzel, hem önü açık, ferah, karşıdaki siteler olsun, yanındaki ağaçlar olsun, sokak olsun, güzel, nezih bir mahalle ve güzel, sakin bir mahallede zamanınızın geçebileceği tatlı zamanların yaşam alanı olan villa burası. Salonu da gördüğünüz gibi gerçekten güzel, geniş, spot aydınlatmalar şık durmuş, güzel bir avize kullanılmış, sade ve güzel, ferah bir salon alanı. Televizyon ünitesini buraya kurabileceğiniz bir alanınız. Dilediğiniz gibi oturma grubunuzda tasarlayabilirsiniz. Çünkü güzel, nezih bir salon, tekrardan dediğim gibi. Biz üst kata doğru çıkalım. Bu villamızın özelliklerden bir tanesi de iki odamızda ebeveyn banyomuz mevcut. Güzel bir de teras alanımız var. Burada böyle geniş, güzel merdivenlere sahip. Siyah ve beyaz renk tonları, güzel korkulukları yapılmış. Sensörlü spot aydınlatmalarla da aydınlatılmış. Hemen üst kattaki ilk odamıza girelim. Her katta iki odamız bulunuyor. Bu odamız geniş, güzel, parke zeminli, spot ve led aydınlatmalar kullanılmış. Bir adet Fransız balkonumuz mevcut. Güzel aydınlatılmış. Yatak başlıklarını şu şekilde düşünüldüğünde sağ tarafa güzel bir gardırop tasarlarsak, televizyon T V sistemini de buraya çektiğimizde burası da zaten evin banyosu. Havalandırma penceremiz mevcut, duşakabini mevcut, W C'si mevcut, güzel, ferah, kullanışlı bir ebeveyn banyosu gerçekten. İki odamızda da mevcut. Hemen gelelim yavaş yavaş bir diğer odamıza doğru. Burası ebeveyn odanız olacak oda. Ebeveynlerin odası diyeyim buraya. Çünkü gerçekten ferah, büyük ve gayet kullanışlı. Salon metrekaresi kadar bir oda alanınız mevcut. Burada da büyük bir ebeveyn banyosu mevcut. Gelsin arkadaşım da içerisini göstereyim ben size. Gerçekten ferah bir oda banyosu ve oda alanı mevcut. Ve bir adet de küçük bir balkonu mevcut bu odamızda. Burada elbiselerinizi kurutabilirsiniz. Yani o da o amaçla kullanabileceğiniz bir balkon. İçerisinde oturup zaman geçilecek bir balkon değil orası. Güzel parke zeminli, iki adet sabit cam kullanılmış. Ön tarafa güzel bir Fransız balkonumuz. Burada ayrıntılardan bir tanesi yatak başlıkları üzerinde hemen böyle sağlarında güzel spot aydınlatmalarla aydınlatmalar yapılmış. Kitap okumanız için güzel böyle yatak başlığı şu şekilde getirdiğinizde sağına ya da giderseniz karşı güzel bir tane gardırop tasarlarsanız muhteşem bir oda alanına sahip olursunuz. Böyle asma tavan çalışması da bir o kadar güzel olmuş gördüğünüz gibi.
Hemen gelelim. En üst kattaki bulunan iki odamız ve teras alanına, bir adet de ortak kullanım alanı olan banyo ve W C alanına. Güzel işçilikle tasarlanmış. Gerçekten gayet güzel, şık, güzel bir villaya sahip olacaksınız. Burada da çamaşır makinesi bölümümüz hazır. Size hemen buradaki odamız değil, pardon, banyo ve W C alanını hemen göstereyim ben size. Burada güzel, içi ferah. Duşunuzu rahatlıkla alabileceğiniz geniş ferah bir duşakabin alanı içerisi. Burada da W C ve lavabo alanımız mevcut. Hemen gelelim üst kattaki bulunan diğer odamıza. Burada hemen spot aydınlatmalarla aydınlatılmış güzel bir adet kapımız teras alanına açılıyor. Bir adet de ön cephe güzel havuz görünümlü, güzel böyle sokağa bakan bir Fransız balkonumuz mevcut. Yatak başına şu şekilde düşünüldüğünde sağ tarafa da gardiyonunuzu alabileceğiniz bir alan. Bütün odalarımız parke zeminli. Salon, mutfak ve merdiven boşlukları, hol alanları ise seramiklerle tasarlanmış zeminleri. Burada da bir diğer odamız. Güzel, burası da spot aydınlatmalarla aydınlatılmış. Güzel yatak başına şu şekilde geldiğinde sağ tarafa da gardiyonuzu alabilirsiniz. İki odamızdan da teraslara çıkışımız mevcut. Ama biz buradan ortak kullanım alanı olan kapıdan teras alanına çıkalım. Terasımız biraz yılan kıvrımlı olmuş. Hemen ilk çıktığımızda biraz daha dar ama ön tarafa doğru geldiğimizde teras alanımız daha çok genişliyor ve güzel görünüme sahip oluyor. Buradan da ön tarafa bakan bir havuz görünümümüz ve güzel villalar bölgesinde, güzel nezih bir lokasyonda güzel tasarlanmış bir teras ve villa alanı. Spot aydınlatmalarla aydınlatılmış, üstü kapatılmış bir teras alanı, korkuluklarımız mevcut. Tekrardan dediğim gibi Efeler bölgesinde, villalar bölgesinde fiyatımız on bir milyon beş yüz bin T L. Artık villaya sahip olmak isterseniz zaten bu fiyatlara çıkmanız gerekiyor artık. Çünkü on milyon altında artık Efeler bölgesinde villaya sahip olmak neredeyse kelepir fiyat diyebileceğiniz bir fiyat artık. Şimdiden diyorum, alısına hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.